Yunanistan biri Ege, diğeri İyon Denizi'nde olmak üzere iki yeni deniz parkı ilan etti. Türkiye ise sözde çevre gerekçesiyle yapılan tek taraflı hamleye tepki gösterdi. Ege'de deniz yetki alanlarını ilgilendiren hiçbir tek taraflı tasarrufu tanımayacağını duyurdu.
Yunanistan, İyon ve Ege denizlerine ilişkin deniz park alanları planını duyurdu. Çevre maskesiyle atılan bu adıma Dışişleri Bakanlığı tepki gösterdi. Yunanistan biri Ege Denizi'nde, diğeri İyon Denizi'nde olmak üzere iki deniz parkı ilan etti. Bunları da çevreci bir adımmış gibi sundu. Oysa Atina yönetiminin tek taraflı adımı Türkiye'nin deniz hak ve menfaatlerini doğrudan etkileyebilecek kritik bir öneme sahip. Bu yüzden Dışişleri Bakanlığı Yunanistan'a tepki gösterdi.
Ege ve Akdeniz gibi kapalı ya da yarı kapalı denizlerde tek taraflı tasarruflardan kaçınılması gerekmektedir. Hukuki açıdan hiçbir sonuç doğurmayacaktır. Uluslararası deniz hukuku söz konusu denizlerde kıyıdaş devletler arasında çevre konuları dahil işbirliğini teşvik etmektedir.
Yunanistan'ın bu adımına karşılık atılacak adımlar da netleşti. Bakanlık, Türkiye'nin de deniz alanlarında çevreyi korumaya yönelik projelerini önümüzdeki günlerde ilan edeceğinin altını çizdi. Yani Türkiye'de kendi deniz parklarını ilan ederek karşılık vermeye hazırlanıyor.